Tasarruf lambası modelini Blender'da nasıl modellediğimizi görmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Shift A diyorum, bir tane plane nesnesi ekliyorum. G ve Z diyerek hafiften yukarıya kaldırıyorum. Tab diyerek edit moda geçiyorum. M diyerek merkezde tüm vertexleri 7 ile üstten görünüme geçiyorum. G deyip X ekseninde şöyle bu vertex'imi taşıyorum. G ve X diyerek biraz daha içe alayım. Böyleyken bakın merkezi burada, Tab'la obje moda dönüyorum. Modifier kısmına geliyorum. Buradan Screw modifier'ını ekliyorum ve Screw değerini yükseltiyorum. 1 diyerek görelim Screw değerini şöyle yükselttiğimizde bu değer yeterli. Adım sayısını arttıralım. Böyle bir adım sayısı verdim. Step değerini arttırarak buradaki çözünürlüğü arttırabilirsiniz. Şu kırılma noktaları var ya, şuradaki kırılma noktalarını step değeriyle arttırabilirsiniz. Bakın 63 olduğunda daha düzgün bir hal aldı ve bunu onaylıyorum. 7 ile üstten görünüme geçiyorum. Şöyle şunu kapatayım. Shift D diyorum. Aynısının kopyasını çıkarıyorum. Rotate diyorum. Z ekseninde 180 derece döndürüyorum. Ve bakın iç içe girmiş gibi oldu. Bu ikisini Shift ile seçiyorum. Ctrl J diyorum. Birleştiriyorum. Tab'la Edit moda geçiyorum. Üstteki vertex ile şu en üstteki vertex'i F ile birleştiriyorum. Daha sonra bunu sağ tık Subdivide diyerek parçalara ayırıyorum. Şöyle biraz parçayı arttırdım. Şimdi aşağıya düzeltelim. Şuraya geldim. 1 dedim. Extrude Z ekseni dedim. Şuraya kadar getirdim. Yine en alttaki vertex'i seçiyorum. En uçtaki vertex seçtim. 1 ile önden görünüme geçeyim. Extrude Z dedim. Şöyle içine yerleştirdim. Yine 2 ile kenar seçim moduna geçeyim. Bunları Subdivide diyerek birkaç bölmeye ayırayım. Bakın. Şimdi Tab'la obje moda gideyim. Sağ tık Convert eğri diyeyim. Şurada eğri ayarları açılıyor. Eğri ayarlarından geometri içinden buna dip diyerek dip değerini yükselterek biraz round veriyoruz. Ve bu çözünürlüğü arttırmak için şuradan da on caps yapabilirsiniz. Şimdi sağ tık Convert Mesh diyerek ağa dönüştürüyorum. Şurayı kapatıyorum. Sağ tık Shade Auto Smooth diyerek yumuşaklık veriyorum. Bir ile önden görünümden bakalım. Boşa tıklayalım. G ve Z diyerek biraz aşağıya indirebiliriz. Tamamdır. Tasarruf lambamız hazır. Bu şekilde tasarruf lambasını modelliyoruz.